Sözümüz var iyiliğe dair. Antalya'nın Alanya ilçesinde müftülük esnaflar için güzel ahlak projesi geliştirdi. Projeyle esnafın İslam'ın güzel ahlak anlayışı konusunda bilgilendirilmesi amaçlanıyor.
Alanya her yıl yüz binlerce turist ağırlıyor. Bu yönüyle olumlu bir Türkiye imajı oluşmasında önemli bir yere sahip. Turistlerle yakın temas halinde bulunan esnafın tutumu bu konuda hayati rol oynuyor. Alanya Müftülüğü doğru imajın oluşması için Sözümüz var iyiliğe dair projesini hayata geçirdi.
Bana dedi ki konumuz nedir dedim, bana söyler misiniz?
Proje önce Hacı Kura Camii çevresinde bulunan çarşı esnafına tanıtıldı. Tanıtım duayla başladı.
Ya Rabbel Alemin.
Alanya'mız bol bol yabancı ziyaretçinin ziyaret ettiği bir şehir. Şu anda yaptıklarımızla, yaşadıklarımızla, işlediklerimizle biz Alanya'yı temsil ediyoruz onlara karşı. Onun için esnafımız olarak, Alanya halkı olarak bütünüyle herkes özellikle üzerine düşeni yapıp bu temsiliyetlerimizi düşünerek yapmamız gereken doğruluk, yapmamız gereken düzellik, güzellik neyse onların hepsini şöyle birlikte birbirimize hatırlatalım diye bu projeyi hazırladık.
Alanya Belediyesi de çalışmayı destekliyor.
Bizim dinimiz daha insancıl, daha fazla e, toplumsal konulara yer, yer veren ve onunla da gurur duyduğumuz bir din. Onu sadece insan olmanın, Allah'ın kulu olmanın gereklerini yerine getireceğiz.
Projede ticaret ahlakı, israf, edep ve temizlik konuları işlenecek.
Helal kazanç e, olması gereken bir şey yani. Zaten öbür türlü Müslümanlığa yakışmaz yani.